Herkese merhaba. Önümde OPPO Reno 14 FS var ve sizlere uygulama çökmesini nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Şimdi diyelim ki Google Chrome ile ilgili bir sorunum var ve uygulamayı açamıyorum. Ya da açıyorum ve hemen ardından otomatik olarak kapanıyor. Bunu varsayalım. Yapmamız gereken tek şey uygulamaya dokunup basılı tutmak ve ardından uygulama bilgisine gitmek. Öncelikle zorla durdur seçeneğine dokunalım. Benim durumumda tam ortada yer alıyor. Yani zorla durdura dokunun, ardından tekrar zorla durdura dokunun ve sonra depolama kullanımına gidip önbellek bölümünü bulun. Temelde önbellek cihazınız tarafından kaydedilen gereksiz dosyalardır. Ancak uygulamanın düzgün çalışması için aslında gerekli değillerdir. Bu yüzden sadece önbelleği temizleye dokunun. Ve bundan sonra, yani zorla durdurup önbelleği temizledikten sonra cihazınızı yumuşak bir şekilde sıfırlamanızı ya da basitçe kapatıp tekrar açmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü bu işlem yapılan tüm değişiklikleri onaylamış olur. Ve ardından tekrar Chrome'u açmayı deneyin. Ve umarım işe yaramıştır. Eğer işe yaramadıysa güncellemeleri kontrol etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Yani öncelikle Play Store'a girin, bunu kullanmak için internete bağlı olmanız gerekiyor. Ve ardından Google hesabınızın ekli olması gerekiyor. Bu cihaza Google hesabı nasıl eklenir veya kaldırılır konusundaki eğitim videomuzu izleyebilirsiniz. Sonra giriş yaptıktan sonra arama kısmına dokunun. Burada aramaya dokunun ve güncellemek istediğiniz uygulamanın adını girin. Üzerine dokunun. Ve burada Google Chrome hakkında bilgileri görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yüklü durumda. Şimdi üzerine dokunalım. Ve eğer uygulamayı güncelleyebiliyorsanız burada güncelle seçeneğini göreceksiniz. Bu yüzden güncelle seçeneğine basmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Cihazınız en yeni sürümü indirip cihazınıza uygulayacaktır. Eğer bu işe yaramazsa güncellemeden sonra tabii ki güncelle yerine kaldır seçeneğiniz olacak. Ve kesinlikle kaldırıp tekrar yüklemenizi tavsiye ederim. Yüklemeden önce cihazınızı yumuşak bir şekilde yeniden başlatabilirsiniz. Böylece yapılan değişiklikleri tekrar onaylamış olursunuz. Ve aslında bazen yeni sürümü doğrudan yüklemek, eski sürümün üzerine yazmak yerine çok daha iyi bir seçenektir. Çünkü bazen üzerine yazmak bazı sorunlara yol açabiliyor. Yani dediğim gibi öncelikle güncelleyin. Eğer bu işe yaramazsa kaldırın ve tekrar yükleyin. Ve eğer bu da işe yaramazsa son çare olarak sistem güncellemelerinizi kontrol etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü bazen eski sürümler yeni uygulamalarla çakışabiliyor.
Şimdi ayarlara gidelim. İnternet bağlantınızın olduğundan emin olun. Eğer bir yazılım güncellemeniz varsa bu bilgiyi burada en üstte göreceksiniz. Ama eğer yoksa aşağı kaydırın ve sistem ve güncelleme bölümünü bulun. Sonra yazılım güncellemesine gidin ve temelde burada güncellemenin mevcut olduğuna dair bilgiyi alacaksınız. Ve eğer burada böyle bir şey görürseniz sadece indir, yükle ve güncellemeyi uygula seçeneğine dokunun. Bu sadece uygulamalar için değil, genel olarak güvenliğiniz için de oldukça önemli, size yardımcı olacaktır. Evet, hepsi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone ol butonuna basın ve beğeni bırakın.